Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha beraberim. Bugün yine bir ürün inceleyeceğiz. Bugün gelen ürünümüz şöyle gördüğünüz gibi kocaman, şu an kameraya bile sığmıyor. Gerçekten çok büyük. Şimdi bu ürün ne? Bu ürün bir R G B L E D. Dediğim gibi R G B L E D. Bu ürünü bize Asled yolladı. Kendisine kendilerine katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi ürünü birazdan değerlendireceğiz. Eğer beğenirseniz alabilirsiniz. Ürünün linkini alta koyacağım. Şimdi bu ürün bize bir günde geldi. Hemen sipariş ettik. N on bir nokta com üzerinden sipariş ettik. Hızlı geldi ve kırk bir lira gibi fiyatı var. Fakat konuştuğum satıcıyla dedi ki eğer havale yoluyla alırlarsa daha ucuza gönderebiliriz dedi. Onu da söylemiş olayım ben. Linkini alta koyacağım, oradan alabilirsiniz. Şimdi açalım bir ürünü bakalım. İlk defa böyle bir şey aldım. Bakın gerçekten çok kaliteli bir şekilde yollamış satıcı. Şu havalı poşete bakar mısınız? Yani cidden bakın poşetin içinden başka bir şey çıkmıyor. Yani gerçekten çok iyi bir şey de yollamış. Yani kırılması imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi bakar mısınız? Çok güzel bir poşette yollamış. Yani havalı poşette. Yani imkansız gibi bir şey kırılması. Cidden çok güvenli o yüzden. Şimdi bunu nasıl açacağız? Şimdi şunu şuraya koyuyorum. Hemen içindekileri alayım. Evet, içindekiler bunlar ve gördüğünüz gibi poşetimiz de burada. Gerçekten çok iyi bir, belki kullanırım. Nerede kullanacaksam. Evet, ürünlerin biz bunlar. İçlerinden bunlar çıktı. Bakalım. Şimdi bir tane kumandası var. Büyük kumandası, kırk altı tuşlu. Hemen bunu bir açayım isterseniz. Vay, gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakalım ne işe yarayacak, ne yapacağız onları bakalım. Şimdi bunu da alayım. Bunu da alayım. Ne olduğunu bilmiyorum şu an. Kurmaya çalışacağız. Bunu da koyayım şuraya arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bunun içinde de L E D vardır büyük ihtimalle. Evet, beş metrelik şerit ledimiz bulunmakta. İçinde başka bir şey yok. Bunda ne varmış? Evet, bunda da küçük kumandasını yollamış ve bir şeyini yollamış. Adaptörünü. Kumandasını yollamış. Teşekkür ederiz. Ve yine bir kullanım kılavuzu ve veya garanti. Evet, kullanım kılavuzu. Ve yanında bir tane de hediye yollamış. Bu da arkadaşlar akülü ampul. Ampul nedir ya? Ampul. Akülü amp, akülü ampul arkadaşlar. Bunu mesela siz taktığınızda çalışıyor ve şarj oluyor. Elektrikler gittiğinde de ne diyeyim hani dört beş saat yanabiliyor arkadaşlar. O yüzden gayet güzel bir ürün. Bunu da tavsiye ederim. Bunu da koyuyorum kenara. Bakalım bunda ne var? Evet, bunda da adaptörleri var. Tekrar göstereyim. Bakın şöyle beş metrelik şerit led çıktı. İç mekan olarak aldım ben. Dilerseniz dış mekan da alabilirsiniz siz. Şimdi dilerseniz mesela siz bunu bir içeride döşediniz. Fakat yetmedi. Daha sonradan bir başka led alıp da buraya ekleyebilirsiniz. Bakın direkt şöyle. Bunları buraya takarak ekleyebilirsiniz. Şimdi ben bunun bir kurulumunu yapayım. Daha sonradan tekrar geleceğim.
A few moments later.
Videoya devam ediyorum. Kurulumu anladım. Şimdi yapacağınız işlem basit. Bakın şunu şöyle sarayım tekrardan. Kutu içeriği çok zengin dediğim gibi. Kutu içeriği zengin olduğu için yani çok karışık geldi. Aradım sordum, bir de iki tane kumanda yollamış kendisi. Teşekkürler. Şimdi bakın şunu şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar. İlk başta bu size şöyle gelecek. Tamam, bakın böyle gelecek bu size. Şimdi eğer küçük kumandayı kullanmak isterseniz bu seti kullanacaksınız. Ama eğer büyük kumandayı kullanacağım derseniz bakın şu üçünde ucundaki şeyi çıkartacaksınız. Hemen şöyle çekince bakın şöyle çıkıyor. Gördünüz mü? Daha sonradan bunu şuraya takacaksınız, tamam mı? Bakın şu çıkan aparatı şuraya takacaksınız. Daha sonradan arkadaşlar ucuna bağlayacaksınız. Yalnız ok tarafına dikkat edin. Hani oklar var ama bunda yok. Şöyle ben hatta şunu da fişe takayım hemen. Evet, şimdi fişe taktım fakat çalışmadı. Hatta bir bakayım durum ben. Evet, ters takmışızdır büyük ihtimalle. Çevirelim ve düzgünce takalım şunu. Bakalım şimdi. Evet, gördünüz zaten değdiği anda yanmaya başlıyor. Ürün ben çok beğendim. Aşırı güzel arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok fazla parlak. Bakın şimdi küçük kumandayı kullanmayacağız. Kenara koyuyorum. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum bakın şuradan şöyle. Şurası kızılötesi bir şey, bakın şuradan algılıyor. Mesela şuradan kırmızı, green, yeşil, blue, beyaz, turuncu, biraz daha böyle değişik bir turuncu, yeşil, mavi. Gördüğünüz gibi bakın beyazın tonları var. Pembe, yeşil. Gerçekten çok güzel. Şuralardan ürünün şeylerini ayarlayabiliyorsunuz herhalde. Şimdi dediğim gibi şuralarda birkaç tane şey var. Bakın şu altlarda böyle geçişler var. Şuna basayım. Gördün mü bak değişti. Biraz daha böyle şey oldu. Buna bastım böyle hani gidip geliyor. Buna bastım. Bu da bir değişik. Flash dediğimizde yanıp sönüyor. Hatta şöyle rengini değiştireyim bakın. Flash diyeyim. Gördüğünüz gibi fade dedim, flash diyeyim. Gayet güzel. Auto dediğimde de böyle de, e, renkler değişiyor. Slow dediğimde yavaş değişiyor renkler gördüğünüz gibi. Fast dediğimde de bakın şurada hızlı dediğimizde de daha hızlı renkler değişiyor. Gördüğünüz gibi ben çok beğendim ürünü açıkçası. Dediğim gibi bakın beş metre dış mekan ledi. O bayağı ısınmış ürün. Hatta isterseniz bu ışıkları kapatayım. Kapattım. Gerçekten gördüğünüz gibi ben çok beğendim ürünü. Bakar mısınız şuna? Yani kırmızı, yeşil, mavi. Videoda biraz parlıyor olabilir ama gerçekten çok güzel. Yani tavsiye ederim, bunu her yerde kullanabilirsiniz. Yani daha ne diyeyim ben size işte, gayet güzel. Satıcı bakın çok zengin bir içerik yolluyor. Dediğim gibi bakın adaptörünü yolluyor. Bir tane de yedek şey yolluyor hatta. Bozulursa diye şey için. Ve fabrika bu hani şey özel şey kartlar oluyor ya. Güneş ışıktan ışıktan engelleyen, onlar da yolluyor. Dediğim gibi ben çok beğendim hani ürünü açıkçası. Bakar mısınız şuna yani? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Her rengi var. Kurulum bu şekildeydi. Kurulumda bakın kumanda çıkıyor. Adaptör çıkıyor ve bir tane daha adaptör çıkıyor. Ürünü kesinlikle tavsiye ederim ben. Gördüğünüz gibi ürün çok güzel. Şu an karanlık ve çok fazla ışığı çıkıyor. Ve tavsiye ederim. kırk bir lira sanırım fiyatı vardı. Tam olarak hatırlayamadım. Ürünün linkini alta koyacağım. Neden bu satıcı derseniz bakın şuna, çok zengin bir içeriği var. Hepsinin neredeyse yedeğini yollamış. Başka diyecek bir şey kalmadı. Ben beğendim ürünü. Siz de almak isterseniz alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.